Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte pastalarınızda kullanabileceğiniz pastane tarifiyle pandispanya yapıyoruz. Tarifime geçmeden önce videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Öncelikle bir karıştırma kabının içerisine 3 adet yumurta kırıyoruz. 1 su bardağından 1 parmak eksik toz şeker ekliyoruz. 1,5 su bardağı elenmiş un ekliyoruz. 2 yemek kaşığı mısır nişastası ekliyoruz. Tepeleme 1 tatlı kaşığı ovaleks ekliyoruz. 1 çay kaşığı kabartma tozu ekliyoruz. 1 kahve fincanı çeşme suyu ekliyoruz. Ardından tüm malzemeleri krema kıvamına gelene kadar karıştırıyoruz. İçerisine koyduğumuz katkı maddesi bayatlama süresini uzatıyor, kekimizin hacminin artmasını sağlıyor ve hamur yapısının daha düzgün olmasını sağlayarak her yerinden eşit bir şekilde kabarmasını sağlıyor. Karıştırma işlemi bittikten sonra kıvamını bir de spatula yardımıyla sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi krema gibi pürüzsüz bir kıvam var. Şimdi kelepçeli kalıbımızın içerisine koyuyoruz. Derin bir pandispanya kabının içerisine de koyabilirsiniz. Önceden ısıttığımız 150 derece fansız turbosuz fırında tam 1 saat pişiriyoruz. Puf puf sünger gibi harika bir pandispanya tarifi. Pandispanyayı bu şekilde katlara ayırarak dilediğiniz gibi pastalar yapabilirsiniz. Afiyet olsun. Videolarımın devamı için ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.